Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için ikinci el serimize başlıyoruz. Bugün ilk videomuz. İkinci elde bugün ne var? Bugün iki bin yedi model Honda bir altı Vtec var. Ee, çoğu insanın sevdiği ve hoşuna giden motor, hatta direkt marka diyebiliriz. Bugün yanımızda konuğumuz var. Araç sahibi Hasan Bey. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Merhaba Mert Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim kardeşim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Hasan abi sağ olsun aracını bizlere getirdi. Bir de yapılı böyle güzel hoş bir araç. Biraz aracımız basık, sıkıştırma yaylarımız bulunuyor. Onları da soracağız, sıkıntı oluyor mu? Yolda giderken sekme yapıyor mu? Nasıl bir sürüş kullanımı var? Onları sizlere bahsedeceğiz. Şöyle bir aracı bir süzün, bir bakın. Burada i-VTEC yazılarımız var. Aracı nasıl buldunuz? Yapılı bir araç. Arkada egzozlarımız var. Hasan Bey, egzozlarımız aktif çalışıyor mu yoksa görünüm mü sadece?
Egzozun birisi aktif, öbürü görünüm olarak çalışıyor.
Yani ayrıyetten bir ses falan var mı?
Yok, ses sistemi yaptırmadık da düşünüyoruz yani. Trafik kurallarına uyarsa ona göre de değerlendireceğiz.
Güzel olabilir.
Şimdi yapıp ondan sonra şeyden geçmezse, muayeneden geçmezse sök tak da bize de biraz masraflı olur.
Muayenede. Bu araç iki bin yedi model. Ne diyorsunuz Hasan Bey bu araç hakkında, biraz yorumlarınızı alalım.
Araç çok güzel, kullanımı harika. İnan ki yolda giderken hiç hissettirmiyor.
Yani yaylar nasıl, böyle sekiyor mu?
Yayla, yaylarında sekme falan yok. Çok yani esik kesikte çok harika. Aynı süspansiyonluk gibi izlenim uyandırıyor. Çok rahat, konforlu, hele de uzun yolda araba çok harika yani.
Hızlanmalar nasıl, ara hızlanmaları?
Şimdi bunu alacak kişi tamam mı? Otomatik vites. Hızlanması mükemmel. Hızlanması harika. İstediğin şekilde hızlanıyor. İstediğin şekilde duruyor. Otomatik vites olduğundan dolayı da çok güzel kullanımı var. Özellikle otomatik vitesi tavsiye ederim yani. Neden? Çünkü vites değiştirme şey yok. Rahatlığı var. Konforu var. Şey modellerinde, Vitek modellerinde en üst seviyede motoru var yani.
Bir motoruna bakalım. Şöyle kaputumuzu açalım.
Dur Mert Bey, size yardımcı olayım.
dört silindirli Vtec bir altı motorumuzu görüyorsunuz.
Sıralı sistem R P G'si var.
L P G bulunuyor. L P G'den nasıl memnun musunuz Hasan Bey?
R P G'de şimdi bu Japon arabalarında R P G takdir edersiniz ki kata, katalizatör tarafında bir takım sıkıntılar olduğunu söylediler ama benim arabamda şu anda bir sıkıntı ben hissetmedim. Bunu genellikle motorcular falan söylüyor ama benim aldığımdaki motor şeyi çok harika. Hiçbir aksamında R P G'sinde falan bir sıkıntı sezmedim.
Motorumuz da bu şekildeydi. Lastiklerimizden bahsedelim. Güzel bir kışlık lastiğimiz var. Hasan Bey, Continental bir lastik görüyorum.
Abi yani ben öte, öteki lastikleri de kullandım. Lassa, Pirelli, Michelin türü lastikleri de kullandım. Bu lastiklerin tutuşu falan çok harika. Bu yüzden de bu arabayı Tokat'tan aldım. Kışın aldığımdan dolayı araba rahatlıkla çıktı yani o kış gününde yani. Karlı buzlu yerlerde çok harika tutuyor yani.
Zaten dişlerinden de belli.
Dişleri mişleri çok güzel yani.
Çok güzel, tertemiz. Daha sıfır galiba.
Sıfır aldım, evet.
Şimdi o zaman içine doğru geçelim. Şöyle bir bakın içine. Design bu şekilde. Kumandalarını göstereyim. Burada otomatik bir ön camımız var. Diğerleri manuel. Burada aynı ayarlarımızı yapabiliyoruz. Far ayarlarımız, buradan aydınlığını azaltıp artırabildiğimiz kısımlar. Şöyle zaten iç kısmı da gerçekten çok güzel. Direksiyonu benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle de yumuşak bir yapısı var. İnce bir direksiyon ve en güzeli de F bir kulakçıklarımız var. O yıllarda bunlar konması çok hoş olmuş.
Çok sportif gösteriyor. Benim bu aracın dizaynı hoşuma gidiyor. Burada bir sert plastik kullanılmış ama nasıl sert plastik? Üstü sanki biraz daha direkt plastik değil ama üstü bir şeyle kaplı gibi böyle. Burası yumuşak bir plastik. Buralar direkt sert ama çok ses yapacağını sanmıyorum. Trim sesleri var mı bakalım. Bu araç on beş yıl geçmiş üzerinden bir ses dinleyelim. Yani neredeyse ses yok ve on beş yıllık araç. Beni şaşırttı. Honda o yıllarda çok kaliteli güzel araçlar yapmış. Şu anda yapıyor. Yeni araçlarını incelemediğimden dolayı pek bir şey söyleyemiyorum. Buradaki o otomatik vitesimizi görüyorsunuz. Vites topumuz bu şekilde. Burada bir mandalı var. Burada bir gözümüz var. Kısımda da bir işte bir gözümüz var. El frenimizin tasarımı bu şekilde. Garip bir el freni var ama o zamanın yıllarına göre çok hoş olmuş. Burada da böyle gözümüz var. Burada kolçağımız var. Bayağı bir derin, hem de fazlasıyla derin bir kolçak bulunuyor. Öne doğru hareket etmiyor ama kolunuzu koyduğunuz zaman rahat öne çekme ihtiyacı duymazsınız. Yeterli boyutta. Malzemesine gelirsek kapı kollarımızın yumuşak bir plastik kullanılmış. Ses yapacağını çok sanmıyorum. Burada ışıklı bir aynamız var. Gayet güzel. Yeni araç, araçlarda neredeyse bunu dahi koymuyorlar. Buradan da ışık ayarlarımızı yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da aynamız var ama buranın ışığı yanmıyor. Burada hayalet gösterge gibi bir dijital göstergemiz var ve buradaki gördüğünüz gibi devir saatimiz filan çok hoş duruyor. Bu zamanların teknolojisine bakıldığı zaman içi uzay mekiği gibi olduğunu söyleyebilirim. Hasan Bey, bunu aracın içini nasıl buluyorsunuz, dizaynını?
Aracın dizaynı çok harika. Tam yani yol görüş mesafesi, ondan sonra elektronik gösterge göster göstergesi falan tam insanı karşısında rahatlıkla görebiliyorsun.
Sportif hissettiriyor mu size bu araç?
Çok harika bir sportif şeyi var yani, dizaynı var. O yüzden de çok beğendiğim için zaten aldım yani. Hoşuma gittiği için aldım zaten. Bu tür arabalarda her, her bütün arkadaşlara da tavsiye edebilirim yani.
Önceki araç da Civic'ti.
Ee, bir alt kasası vardı bunun. bunun. Ee, iki bin dört modeldi.
iki bin kaç modelde o da? Onun motoruyla bunu karşılaştırdığınızda
Ya şimdi onun motoruyla bunu karşılaştırmak bile istemiyorum yani. Bu, bu arabaya bindikten sonra o arabaya artık yani binmek istemem yani şahsen yani.
yani motorunu.
Yani motor olarak şey olarak çok harika şeyi var yani.
Evet arkadaşlar, baş mesafesi bu şekilde. Yani baktığınız zaman içerisinde ben şu an çok basıklık hissetmiyorum ön tarafta. Rahatım. Hasan Bey, sizin sürüş pozisyonunuz da gayet iyi sanki.
Kendime göre istediğin şekilde ayarlanabiliyor koltuk. Koltuklar o şekilde ayarlanabiliyor. Ondan sonra yatma şeyi var koltuklarımızın. Şöyle size şöyle tavsiye edeyim. Bir yere gittiğinizde bir oteline gitmektense arabanın içerisinde uzanabilip rahatlıkla yatabilme şeyiniz de var yani. Olanağınız da var. Sürerken de kendi kendinize istediğiniz şekilde çekmeli.
Yükseklik ayarı var mı?
Yükseklik ayarı var ama yani eskiye nazaran yani eski şeylere, yeni arabalara göre tabii daha farklı.
Bunlar da bulunmuyor.
O zaman yani yeni arabalarda daha farklı düşünmüşler. Yükseklik ayarı aşağı ayarı yapılmış ama bunda da belirli kısımda az bir şey yapılmış. Fazla bir şey yok yani. Bir tek eksi yani o yükseklik ayarında olabilir.
Anlaşıldı. Sanki çok yüksekte değil koltuk yani.
Fena değil, çok güzel yani. Ara, arabanın yani iç şöyle in, bindiğin zaman Evet.
Şöyle Senin gözünden.
Evet, ben gözümle bakalım. Arabaya bindiğim zaman bütün şeyi her tarafa hakim.
Hakimsin.
Kör noktan yok. İstediğin yere görebiliyorsun.
Bu araç bir de cam tavanlı.
Evet, sunroofumuz var.
Cam tavanımız e, arkaya gidiyor mu sadece V şeklinde
Evet. Arka, arkaya da gidiyor. Aç, şey de açılıyor.
V şeklinde de aç.
V şeklinde de açılıyor.
Arkasına bakalım, yükseklik boyumuza bakalım, genişlik nasıl, onları da sizlere aktaralım. Arkasına binelim. Ön koltuk biraz geride bıraktım. Tavan boyumuz bu şekilde. Biraz tabii ki alçak. Sonuçta sportif bir araç. Yani ona rağmen gene iyi ama şu an aracın içi bej olduğu için biraz da ferah hissettiriyor. Şey yok, öyle sıkıştı. Bu serimizi de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Koltuklarımız gayet rahat ve yumuşak koltuklarımız var. İçinin bej olması da daha bir ayrı bir hava yaratmış. Bu arada ön tarafında bu şekilde görebilirsiniz. Yani arkadan böyle gözüküyor. Burada kol dayamamız var, onu da söyleyelim. Şu an yeni çoğu araçlarda kol dayaması bile göremezsiniz.
Bana söyle.
Hasan Bey, arkada var mı kol dayamamız? Sanki kılıf mı var üstünde?
İşte Mert Bey, bu kılıfı yeni taktırdığım için normal ortasında da var.
Hı hı.
Ama yani bunu ileriki zamanlarda diktireceğim, özel dikim yaptıracağım.
Hı hı.
Şuradaki ortadaki kol dayamasını da ortaya çıkartacağız. Sade bir pozisyon almayacak bu araba.
Bu araç deri kafalıklarla mı geliyor yoksa bu da mı kaplama? Orijinalinde deri kaplama.
Orijinal kirlenmesin diye bunu e, kılıf yaptırdım.
Kılıf yaptırdın.
İleriki zamanlarda bu normal orijinal kılıfından deri kılıf diktireceğiz. Aynı orijinal çevireceğiz. Ortadaki şeyler e, mesela çaylık, müylük, ondan kolluk ortaya çıkacak.
Kolçağımız. Yani konforlu bir araç. Dışarı çıkalım. Biraz bu aracın piyasasından bahsedelim. Kaç liralara gidiyor? Onlardan bahsettikten sonra videomuzu kapanışını yapalım. Bu araçların piyasası ortalama ne kadardan gidiyor?
Bu arabanın piyasası şu anda yüz seksenden başlıyor. Değerine göre, kilometresine göre, kazasına göre. Değişen parçası var mı? Boya eksiği var mı? Ondan sonra kazalı, belalı mı diye bakılıyor. iki yüz yetmişe kadar çıkıyor.
Hı.
Tabi aksesuarlı falan olduğu zaman tamam mı? Bu arabalar ortalama şu anda iki yüz ile üç yüz arasında gidiyor arkadaşlar.
Bu aracı ne zaman almıştınız?
Ben bu arabayı iki ay önce aldım. Tokat'tan aldım. Bu arabayı yüz seksen dokuz liraya ben e, bana mal oldu. Aksesuarlarına falan tamam mı? Buna e, yedi sekiz lirada bir aksesuar harcaması yaptım. Şu anda yüz doksan sekiz civarlarında aldım yani.
Ortalama şu an satmak istesek iki yüz iki yüz elli civarına gider mi?
Satmak istersem iki yüz otuzdan aşağı satmam yani. Arkadaşlar bu parayı verirken de tamam mı, ben e, bina görevlisiyim. Bunu bu parayı da verirken inan ki huzurlu bir şekilde verdim. Yani bindiğim araba verdiğim paraya değsin diye biniyorum yani. En azından kafam rahat. Arabama bindiğim zaman arabamda her türlü konfor var. Konforu da yaşamak için bu paraya değer benim gözümde.
Değer tabii.
Tabii bazı abilerimizin, arkadaşlarımızın daha farklı e, güçleri, paralar olabilir. Daha farklı, daha yüksek şeylerimizi. Bizim durumumuz şu anda onu gösteriyor. Bu arabaya da ben verdiğim paradan dolayı da hiçbir pişmanlık duymuyorum. E, Japon arabası
Hem de en güzel motorlarından bence yani ve parasını da hak ediyor diye düşünüyorum.
yani Size bir soru sorabilir miyim Mert Bey?
Tabii ki.
Siz e, uzun yıllardır beri bu araba e, tanıtımıyla uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Gösteriyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Yani sizin gözünüzde şu araba e, size göre nasıl?
Bize göre şimdi sonuçta sene olmuş iki bin yirmi iki. Bu araç iki bin yedi model dedik ve üzerine bayağı bir yıl geçmiş.
Evet. Evet.
Şimdi o zamanın teknolojisine bakaraktan benim gerçekten şaşırtan bir teknoloji. Ben bu arabaya ilk bindiğim zaman içerisi beni çok büyülemişti.
Evet.
Çünkü o zamanın teknolojisine göre gayet fazla bir böyle, şimdi mesela golfler çıktı, hayalet göstergeler filan, Mercedes'lerde değişik değişik ekranlara ne kadar çok şaşırıyorsak o yıllarda da çok şaşırtan bir iç tasarımı vardı. O yüzden şimdi iki bin yirmi iki yılına gelmemize rağmen bu araç yadırganmıyor. Şahsen ben yadırgamıyorum. Çünkü içinin dediğim gibi tasarımı ve dış tasarımı da halen bu yıllara hitap ediyor. Şöyle bir etrafında gezelim. Jantlarımız, bir de bu arada lastik ölçülerimizi de söyleyelim, söylememiştik. iki yüz beş, elli beş, on altı inçlik lastiklerimiz var. Bu araçta arkada da disklerimiz bulunuyor. Bu çok önemli ama bu araçta disk bulunuyor. Yani durdurmanız da gayet kolay oluyor. Bir arkadan bakın, spoiler falan araca bayağı bir hoş durmamış mı? Bu aracın incelemesi bu kadardı. Hasan Bey, son sözleriniz var mıydı efendim?
Şimdi değerli arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, gençlere yolunu açmak gerek. Gençler güzel araba tanıtımı, güzel bu arabaları piyasaya veya bizlere sunması için önderlik yapıyorlar. Güzel insanlara yani alacağınız arabanın ne kadar kalitede olduğunu, nasıl bir şey olduğunu, kullanımını, de- detaylarını anlatarak bize gösteriyorlar. Biz de bunların sayesinde arabalar alıyoruz. Bu arkadaşlara destek olmak amacıyla gelin biz de bu arkadaşın kanallarına, gençlerin kanallarına üye olalım. Bu gençlere destek olalım. Gençlere bize dürüst bir şekilde bu arabanın neyi var, hangi eksiği var, hangi şeyi var, fazlası var sizlere güzelce tanıtsınlar. Biz de bunlardan mutlu olalım. Mert Bey, bu konuda bu arabamı tanıtma amacıyla bize de verdiğin bu destekten dolayı sana teşekkür ederim. Yolun açık olsun. Kanalında inşallah arkadaşımın kanalına da üye olur. Bütün arkadaşlarımı da kanalınıza bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hasan amca da bizlere arabasını sağladığı için biz çok teşekkür ederiz.
Ne demek Mert kardeşim?
Bizleri kırmadı.
Sizin gibi değerli gençlere her zaman kapımız açıktır.
Estağfurullah. Sen de Allah razı olsun. Arabanı bizlere gösterdin, tanıttırdın. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.